Sadık'ı illa yok aramıza alalım bir daha. Barıştırmak için var ya elinden geleni yaptı. Bak Sadık gitti. Sadık gittikten sonra bana diyor ki buradan diyor bir cacık olmaz diyor. Biz bence ayrılalım buradan. Dedim ben dedim buradayım. Gidiyorsan git. Aynen.
IDraizen lan. TBL var kanka onda bak.
Ya adam tutabiliyor onu, anladın mı? Çünkü aynen.
Kanka bak şimdi player farkı oluyor ya kanka bak. Mesela ben şimdi bazen kür atamıyorum. Ya mesela arkama kanka ırk biniyor amına koyayım. 3 warrior yapışıyor ya tepeme amına koyayım. Dönüp tor açamıyorum. Dönüp parazit atamıyorum mesela. Elim çok düşüyor benim. Atamıyorsun. Mesela Sadık'ta böyle bir problem olmuyordu kanka. Adam arkasında 10 kişi var amına koyayım. Dönüp tormentini basıyordu. DB'sini atıyordu. Dönüp kür heal da atıyordu amına koyayım.
Aynen.
Öyle bir priest istiyorlar herhalde şu an. Özgür de öyle istiyor herhalde. Ben öyle performans nasıl sergileyeyim amına koyayım şimdi. Bullbot yok, bir şey yok.
Ya bu adam kür alamıyor abi bak. Bu adam tam PK'da durup kür alamıyor. Durduğu yerde de ölüyor. Yanlış yerde alıyor, tamam mı? O yüzden bu istiyor ki bunu beni tutan bir priestim olsun. Bana kür alsın. Ben sadece spike vurayım. Bunu istiyor yani. Ben net bu şekilde konuşmaya çalışıyor.
Bak Özgür ölmeyi sevmez kanka. Hiç, hiç ölmeyecek. Onun çarı yatmayacak. Onu kesemeyeceksin. O yüzden falan taktılar artı 2 onun mesela.
Aynen öyle. Lan oğlum ölmeyi istemeyen adam artı 2'yi full dizer mi ya? Allah aşkına ya. Ne kadar uğraş. Herkesi kesecek oğlum, herkesi.
Aynen. Herkesi kesecek, ölmeyecek.
Şimdi bak benle Emre onu kesmeye başlayınca nasıl bozuldu bakma.
Kanka bak ilk tur ben Spike'ı vuruyorum. Kritiği basıyorum. İlk tur ben buna düz vuruyorum, tamam mı? Canı 7K'ya açılıyor. Lan diyor ben bunun ikinci turunu tutarım. Ondan sonra CP'yi patlarım, ben bunu keserim diyor amına koyayım. İkinci tur Dexter'i geçiyorum amına koyayım kanka. Buna bir patlıyorum. Aklı gidiyor amına koyayım. Yerde buluyor kendini.
Ya kanka işte
Biz bunu çok kestik. Ondan sonra bu şey oldu.
mesela son zamanda hiç kesemiyor bizi. Ona çok bozuluyor bakma.
Aynen benim.
Hiç şeye vermiyor. Bozuntuya vermeye çalışıyor da bunlar beni nasıl kesiyor? Ben bot alacağım. Ben de TBL alacağım. Mesela bu Gevur Boğan'ı kesemiyor, tamam mı? Sarsılmaz'da. Ben Gevur Boğan'ı attım.
Evet.
Bunu kestim anlaşmalı VS'de işte. Mesela diyor ki bir de Gevur Boğan bana şeyle geldi. Bull botla geldi kanka bak. Gevur Boğan Bull botla geldi bana. Ben hatta ona dedim kullanıyorsun belli dedim. Kıvırdı işte yok el izliyorum el izliyorum falan. Anladım ben onun şeyini. Bir de ölünce direkt Z'den çıkıyordu. Öyle bir özellik varmış. İşte bunu Özgür'le konuşuyoruz. Ne yaptın ne ettin kestin mi falan. Kestim dedim. Ya diyor ben onu nasıl kesemiyorum, bir oluyor bir oluyor. İşte dedim bunda bot var dedim. Normaldir dedim. Ben de bot alacağım. Ben de botla milleti keseceğim. Ya hırslı bir adam, anladın mı?
Kanka bak mesela PK'da Özgür sinirlenir mesela, anladın mı? Mesela çöp bir warrior olsun, 10 tane olsun, Özgür'ü kovalasın, kesilsin adamlara, tamam mı? Arkasında da Priest olsun, Malis'e falan kesilsin, sinirlenir. Aman kodumun warrior'ları, siz kimsiniz, nasıl kesersiniz beni, şunların tiplere bak diye söver yani.
Aynen kanka. Ben Vasparez'i biliyorum.
Özgür de sizle uğraşmak istemiyor şu an.
Bilmezsin belki.
Küfür edip geçiyor size.
Vasparez
He.
Emir Vasparez'i duydun mu hiç? Bu sırada. Ya işte o Özgürlük bunun klandaymış, tamam mı? Bununla şimdi arenada takılıyoruz öylesine bundan bir buçuk ay falan önce. İşte Vasparez gel. Özgür buna diyor gel lan diyor, vs atacağız. 3 kişi teklemek ne kolay. Aynı sizin muhabbet. Siz de tekliyorsunuz ya onu. İşte 3 kişi teklemek ne kolay. Vasparez diyor ki oğlum diyor git diyor, ben seni diyor ciddiye bile almıyorum diyor. Tamam mı? Sen zaten benim klanımdan çıkmasın. İlk önce serverda benim klanımdan başladın. Ben senin ne olduğunu biliyorum dedi. Yok atacağız seni. Attılar işte. Vasparez bunu 2 kere kesti. Gitti, tamam mı? Bana diyor ki kanka gördün mü nasıl kaçtı? İşte ben bunu kesecektim anladı. Tamam böyle konuşuyor yani. Lan oğlum bak bir şey değil mi? Ben Özel'le vs atmış biri olarak söylüyorum. Ben bilirim asasları nasıl oynadığını. Özel onu 720 pot 1920 manalı VS'de keser kanka. Net söylüyorum bak, bu kadar net söylüyorum. Emre bu Benkei Genji var ya.
Hı.
Bunun kesiyordu lan 1920 manayla. Düşün ya, adam full EP atıyor buna. Yani asas player'ım diyen adam her potla oynayacak abi. Bunun bahanesi yok, tamam mı?
Oğlum ben Genji var ya Rap 0'da kesiyordum lan. Rap tek değildim sana.
Aynen benim ona attığım videoda rap sıfırdım ben ama.
<laughs> Yiyordu Rap 0.
<laughs> Tutamıyor çar, anladın mı? Yani ne diyeyim? Ibex'i de tutuyor kanka. Ibex 1080, 2800, tamam mı? Bir de çarı artı 2.
Aynen.
İnmez canı yani. Ben açıyorum canını zar zor. Şimdi 1920 potta 0 bir de eşitte bilmiyorum yani.
Topluyor, rahat topluyor.
Hiç şansı olmayabilir Özer'e karşı. Mutlaka Özer onu keser 2-3 kere. Kanka 1920'de oynayamıyor.
Kanka Özgür bak sana şöyle söyleyeyim.
Ben onu biliyorum. Yani net şahit de oldum. 1920 oynayamıyorum diyor.
Kanka
O da diyor. Kanka bak Özgür kesildiği adamı sevmez, tamam mı? Siz şimdi bu adamları tekliyorsunuz ya. 2 ve 2'de de iyisiniz. Tamam mı? Şimdi 2 ve 2 sizi atamaz bir kere. Adam kür alamıyor. Tamam mı? O yüzden dediğim gibi kesildiği adamı sevmez. O yüzden gelmiyor VS'ye.
valla ben yüzüne söyledim kanka. Ya sen dedim niye gidip bu adamlara 2 vs 2 teklif ettin ki dedim yani.
Gelmez de.
Onlar 2 vs 2 atan insanlar dedim.
Abi aynen niye ediyorsun ki yani biz ev atıyoruz.
Kanka diyor tepeme ne yapayım kanka mı? Ne yapayım kanka falan dedi işte. Kanka git 1 vs 1 teklif et o zaman dedim. Hani sen 1 vs 1 atabiliyorsun dedim. Hani 1 vs 1 gelmezlerse dedim. Ondan sonra dalga mı geçersin ne yaparsın?
Oğlum 1 vs 1'e de çağırmış adam.
Yani istediğini yap ama 1 vs 1 teklif et dedim. Ama
Oğlum okusana sen adamın attıklarını. Adam etmiş teklif gelmemiş.
tamam lan işte ben dedim öyle dedim. Ya ona da gelmiyorsa yapacak bir şey yok kardeşim.